Temuçin, ucu bucağı belli olmayan Asya bozkırlarında dünyaya gelmiş milyonlarca çocuktan bir tanesiydi. Onu diğerlerinden ayıran şey hayata tutunma becerisi oldu. Hayat şartlarının çok zor olduğu bu topraklarda diğerleri unutulup giderken o, Cengiz Han adıyla günümüzde dahi dünyanın en merak edilen kişilerinden biri olmayı başardı. Hükümdar olmadan önce zor bir hayat yaşadı. Babasının daha önceden öldürdüğü bir adamın aşireti tarafından katledilmesi üzerine ailenin geri kalan fertleriyle kaçmak zorunda kaldı. Dibi gören Cengiz Han, böylesi talihsiz bir başlangıçtan heybetli ve benzerine az rastlanır bir kara imparatorluğu inşa etti. Cengiz Han'ı zirveye taşıyan Moğol ordularının mühim kısmını kargı, yay ve mızrak taşıyan atlı askerler oluşturuyordu. Bu ordunun neferleri sıradan bir avcı olabileceği gibi düşmanına gaddarca saldırabilen zırhlı bir süvari de olabilirdi. Moğol atlıları, vergi mukabili çeşitli kabilelerden yollanan benzer teçhizatlı süvariler veya çoğu vakit Çinlilerden seçilen bazı uzman kıtalarca takviye edilirdi. Moğol ordularının bazı özellikleri onları çağdışı diğer askeri yapılardan belirgin biçimde ayırıyordu. Kumanda kabiliyetini temelden sağlamlaştıran iki anahtar unsur. Birbirlerinden hayli uzakta yer alan askeri kolları eşgüdüm içinde sevk ve idare edebilme ve savaşın en kızıştığı anlarda bile ordu üzerinde komutayı muhafaza edebilme. Tarihler bin iki yüz yirmi iki yılını gösterdiğinde Cengiz, Harzemşahların ülkesini yeni istila etmişti. Moğollar Türklerin çadırlarını bir bir başlarına yıkmış, Türkistan yurdunda taş üstünde taş, omuz üstünde baş bırakmamıştı. Düşmana karşı Harzemşahlara desteğe gelen Kıpçak Türkleri, alınan yenilgi üzerine yurtlarına çekildiği sırada Cengiz, iki komutanını Kıpçakları takip için görevlendirdi. Bunlar Moğolların iki efsanevi savaşçı komutanı Cebe ve Sübedey'di. İki tümen adamla yola çıkan komutanlar Kafkasya'ya gelip burada Gürcüleri mağlubiyete uğrattılar. Şirvan'a geçerek burayı yağmaladılar. Bu olaylar sonucunda Moğollar Kafkasya'nın kuzey bozkırlarına ulaştı. Derbent geçitlerinde önce Alan Kıpçak ittifakını dağıtıp Deşti Kıpçak sahasına girdiler. İşte o andan itibaren geçidin kuzeyindeki herkes Moğol oklarının potansiyel hedefi haline geldi. Kuban Nehri civarında yaşayan Kıpçakların çadırlarına Moğolların buraya varmalarıyla kan damladı. Cebe ve Sübedey acımaksızın Türk obalarını yağmaladı. Değerli malları ganimet, kadınları ve çocukları ise esir olarak aldılar. Kıpçak başbuğlarının boyunlarını vurup başlarını mızraklarının ucunda gezdirdiler. Saldırı karşısında dayanamayan Türkler pul gibi dağıldı. Pek çoğu komşu toplulukların yurtlarına göç etti.
Moğolların önünden kaçan Kıpçakların bir kısmı Rus knezlerine sığındı ve yaklaşan tehlikeye karşı onlarla birlik kurdu. Bu birlikten doğan ittifak bin iki yüz yirmi üç yılında Kalka Nehri kenarında Sübedey ve Cebe'nin ordularıyla karşılaştı. Tarihin önemli ve merak uyandıran mücadelelerinden Kalka Nehri Muharebesi'nde Türk-Rus ittifakı yenildi ve çok ağır bir darbe aldı. Galibiyet alan Moğollar ise ilerleyip Sudak Limanı'nı yağmaladılar. Çok geçmeden Cengiz ile buluşmak amacıyla İdil Nehri'ne doğru hareket ettiler. Buraya geldiklerinde Bulgar Türkleriyle de mücadeleye giriştiler ve sonrasında topladıkları ganimetlerle beraber Moğol diyarına geri döndüler. Birinci Kıpçak Seferi denilen bu akından sonra belli bir süre Deşti Kıpçak sahasının batısında Moğol faaliyeti görülmedi. Cuci Ulusu. Cengiz Han hayattayken kazandığı toprakları oğulları arasında paylaştırma yoluna gitti. Moğol geleneğine göre en büyük erkek evlada en uzaktan toprak verilirdi. Cengiz'in en büyük oğlu ise Cuci'ydi. Cuci'nin doğumu hakkında bazı ihtilaflar olsa da Cengiz onun doğumu konusunda duyduğu endişelerini hiçbir zaman belli etmedi. Ve ona Batı Sibirya'dan İrtiş Nehri'nden İdil Nehri'ne kadar olan bölgeyi ve Harzem diyarını verdi. İlave olarak da Moğol atlarının basabileceği her yeri fethetme hakkı tanıdı. Bu hakkın yanında oğlunun yanına dört farklı kabileden biner adam verdi. Bu dört bin kişilik grup Cuci'nin ordusu olacaktı. bin iki yüz yirmi yedi yılı başında Aral Gölü'nün kuzeyine çadırını kuran Cuci ile babası Cengiz'in araları açıldı. Han tüm oğullarını Moğolistan'a yanına çağırdığında Cuci bu emre uymadı. Bu itaatsizliğin hemen akabinde Şubat bin iki yüz yirmi yedi yılında bir av sırasında şüpheli bir şekilde vefat etti. Oğlunun ölümü üzerine Cengiz, Cuci'nin evlatlarından Batu ve Orda'yı yanına çağırıp kuzeybatı topraklarını aralarında pay etti. Batu Han'ın payına İdil boyları ve yeni fethedilecek batı toprakları, Orda'nın payına da İrtiş ve Seyhun nehirleri arası düştü. Böylece tipik bir ikili teşkilat ortaya çıkmış oldu. Doğudaki parça Ak Orda adıyla batıdaki Gök Orda'ya tabi olacaktı. Yine bin iki yüz yirmi yedide Batu, Aral'ın kuzeyine gidip babasının mirasını devraldığı sırada dedesi Cengiz'in ölüm haberini işitti. Han'ın ölümüyle Moğol ilerleyişi durmadı. bin iki yüz yirmi dokuzda Ögeday, ölen babası Cengiz yerine Ulu Han seçildi. Babası Moğol kabilelerini birleştirmeyi ve bozkırların efsanevi Harzem İmparatorluğu'nu yıkmayı başarmıştı. Bununla yetinmeyerek Çin ve Song hanedanları arasında bölünmüş Çin'de fetihler yapmaya başlamıştı. Başkent Karakum'u kuran da Cengiz Han'dan başkası değildi.
Ögeday, miras aldığı imparatorluğun bütün önde gelen şahsiyetlerini davet ettiği bir meclis topladı. Bu mecliste Çin, İran ve Avrupa'daki ilerleyişin sürmesi gerektiğini belirtti. Ülkenin en batısındaki Batu'yu ve kardeşini yerinde bıraktı ve Avrupa'ya yönelik yeni bir sefer için düğmeye bastı. Batu'nun hizmetine bir miktar takviye kuvvet yollandı. Bunlar son fethedilen bölgelerdeki kabilelerden alınan savaşçıları, talim ve terbiye etmek için yollanan en seçme komutan ve askerlerdi. Böylelikle Batu'nun ordusu elli bin tecrübeli Moğol, yirmi bin mükellef kabile savaşçısı ve bunlara ilaveten Çinli ve İranlı uzman kıtalarına sahip olmuştu. Bu şekilde her biri on bin kişiden oluşan yedi tümen kurma imkanı oluştu. Batı'daki istilaların ve savaşların stratejisini belirleyen asıl kişi ise Moğolların efsaneleşmiş komutanı Sübedey'di. Batı'daki ordular onun genel danışmanlığı altında olacaktı. Planlanan bu büyük sefere Batu'nun kardeşleri Orda ve Şeyban, Ögeday Han'ın çocukları Güyük ve Kadan, Çağatay'ın çocukları Buri ve Baydar, Tuluy'un çocukları Mengü ve Böçök de katılacaktı. Moğolların ikinci Kıpçak seferi bazı nedenlerden ötürü ancak bin iki yüz otuz altı yılında başladı. Deşti Kıpçak bölgesine hareket eden Moğol ordularının ilk hedefi İdil Bulgar Türkleri oldu. İlk hedef olarak İdil Bulgarlarının belirlenmesi bin iki yüz yirmi üç yılındaki Kalka Savaşı sonrasında dönüş yolunda alınan mağlubiyete karşı bir misillemeydi. bin iki yüz otuz yedi yılında İdil Bulgarları mağlup edilerek Bulgar şehri Türk yurdu baştan başa yağmalandı. Türk boylarından en güzidesi ve en gelişmişlerinden olan Bulgarların kanı İdil Nehri'ne, oradan da Hazar Denizi'ne aktı. İstiladan ve vahşetten canını kurtaranlar ormanlara saklanmış ve hayata tutunmaya çalışmışlardır. Ama o mamur Bulgar yurdu, Moğol istilasından sonra hiçbir zaman parlak günlerine geri dönememiştir. İdil Bulgarlarından sonra sıra Kuzey Rusya Knezliklerine geldi. Batu ve ordusu bin iki yüz otuz yedi kışında Rizan'a saldırıp Knez'i alt etti ve şehri aldı. Buradan bölgenin büyük merkezlerinden Vladimir'e yöneldi. Yol üstündeki Kolomna ve Moskova kentleri tek tek düşürüldü. Hatta Kolomna şehrindeki tüm canlılar öldürüldü. Ruslar Batu'nun ordusu karşısında afallamışlar, ne yapacaklarını bilmez hale gelmişlerdi. Daha önce bozkır halkı olan Türklerle savaşmışlar, ticaret yapmışlar, iletişime geçmişlerdi. Ama Moğollar onlara hiç benzemiyordu. Moğol kasırgası içine aldığı her şeyi yerle bir ediyor, yakıp yıkıp küle çeviriyordu. Sonunda Vladimir'i de alan Batu'nun önünde Kuzey Rusya'yı işgalini engelleyecek hiçbir şey kalmadı. Ordusunu bölüp bölge şehirlerin hepsini aldı. Ardından Torjuk'a kadar geldi. Buradan daha öteye gidecekti. Ama bahar geliyor, nehirler taşıyor ve her yer çamur deryasına dönüyordu. O da durumu fark edip güneye indi. Güneydeki bazı şehirleri alıp bin iki yüz otuz sekiz yılı baharında kaybettiği gücünü toplamak için ordusunun bir bölümünü dinlendirmeye karar verdi.
Ordunun bir kısmı mola vermişti vermesine ama diğer kısmı durmadı. Kumanların bir kısmı hala onun hakimiyetini tanımıyordu. O da rotasını tekrar Türklere çevirdi. Moğollar bir Türk boyunun ocağını söndürdükten sonra diğer bir Türk devletinin üzerine gittiler. bin iki yüz otuz sekiz yılının ilkbahar aylarında Moğollar, Kuman, Kıpçaklar için önemli bölgelerden birisi olan Don Doneç boylarına ilerlediler. bin iki yüz otuz sekiz yılının yaz ve sonbahar aylarında düzenlenen harekatlar sonucunda İdil ve Dinyeper nehirleri çevresinde bulunan Kıpçaklar alt edilip dağıtıldılar. Böylece Kıpçak Hanlığı yıkılmış ve bin iki yüz yirmi iki yılında yaşanan cefalar daha ağır şekilde tekrar edilmişti. Bu sefer Moğollar daha kalabalık gelmişlerdi ve gitmeye de niyetleri yoktu. Yurtlarından ve topraklarından olan Kıpçaklar Moğolların önünden kaçarak farklı bölgelere gittiler. Kimileri yenilen ve dağılan Bulgarların yanına kaçtı. Bir kısmı Kafkaslardan Azerbaycan ve Gürcistan sahasına göçtü. Bir kısmı da Avrupa içlerine giderek Macaristan'a ve Balkan topraklarına sığındılar. Deşti Kıpçak'ın sahipleri böylece birbirinden ayrı düşmüş oldular. Moğollar bir kez daha Türklerin ocağını bu şekilde dağıttı. Sonraki süreçte bin iki yüz otuz dokuz bin iki yüz kırk yılları arasında Batu Han'ın Deşti Kıpçak'ı ele geçirmesinin ardından çoğu Kuman Kıpçak grubu bölgede yaşanan savaşlar sonucunda ya öldü ya da Moğollar tarafından esir alındı. Sağ kalan Kıpçakların bir kısmı ise Moğol egemenliğini kabul etmek zorunda kaldı. bin iki yüz otuz dokuzda tekrar hareket eden Batu, asıl hedeflerinden biri olan Güney Rusya knezlerinin üzerine aralıksız saldırılar yaptı ve nihayet Kasım bin iki yüz kırkta Güney'in en çetin dayanak noktası Kiev'i kuşattı. Kiev, diğer Rus şehirleri gibi ahşap surlarla çevrili değil, taş surlarla çevriliydi. Buna rağmen Moğollar zorlansa da kısa sürede Kiev'i aldılar. Her yeri ateşe verip klasik katliamlarından birini yaptılar. Kiev'in düşüşünden kısa süre sonra da diğer güney knezliklerini yenip boyun eğdirdiler. Artık önlerinde asıl hedefleri Avrupa duruyordu. Avrupa'da hüküm süren dar kafalı çekişmeler Moğollara karşı ortaklaşa bir tepki verilmesinin önüne geçmişti. bin iki yüz kırk birde Avrupa'yı üç koldan istila eden Batu ve Sübedey'in adamları, Ortaçağ Avrupa'sının en güçlü askerleri olan Alman ve Macaristan şövalyelerini Legnica ve Mohi muharebelerinde ağır bir yenilgiye uğrattılar. Büyük çarpışmalara, ustaca stratejik hamlelere, inanılmaz olaylara ve akla hayale sığmaz dehşete sahne olan Avrupa seferi Moğolların başarısıyla neticelendi. Ama Moğolların asıl amacı daha da öteye gitmekti. Gel gelelim Ögeday'ın vakitsiz ölümü, tahta kimin geçeceğini belirlemek isteyen Moğol güruhlarının ana vatanlarına dönmesini zorunlu kıldı. İşin perde arkasına bakacak olursak Batuhan ile Çağatay'ın oğlu Börü ve Ögeday'ın oğlu Güyük arasında ciddi sürtüşmeler olmuştu. Bu vaziyette daha da ileri gitmek istemeyen Batuhan, Ögeday'ın ölüm haberini seferin bittiğine yorup bin iki yüz kırk ikide İdil'deki otağına geri döndü.
Moğol prensleri taht için ana yurda dönerken Batu ve kardeşlerinin burada kalması aslında fiili olarak yeni bir devletin kuruluşu anlamına da geldi. Amcaları Çağatay ve Ögeday'ın ölümü sonrasında Cengiz torunları arasında nüfuzu ve kudreti en büyük olan Batu'ydu. Ama o Moğol diyarına dönmeyerek tercihini yaptı. O artık baş şehri İdil'in sol kıyısında olan İrtiş'ten Tuna'ya kadar uzanan Altın Orda Hanlığı'nın fiili kurucusu ve ilk hükümdarıydı. Doğuda ise ölen hanın ardından çıkan tartışmaların neticesinde kurultay ancak bin iki yüz kırk altı yılında toplanabildi. Batu, araları açık olan Güyük'ün han seçileceğini bildiği kurultaya mazeret bildirip gitmedi. Kardeşlerini yolladı. Geleneğe bağlı kalan Batu, birbirlerine düşmanlık besleseler de Büyük Kağan'a sembolik olarak itaat etti. Ama araları bir süre sonra iyice bozulunca iş savaşa kadar gitti. Savaşı engelleyen şey bin iki yüz elli birde Büyük Han'ın ölümü oldu. Batu da nüfuzunu kullanarak diğer amcası Tuluy'un oğlu Möngke'yi destekleyip onu han seçtirdi. Böylece Batu'nun sembolik bağlılığı bir süre daha devam etti. İnce bir ipliğe bağlı olan bu bağ, bin iki yüz altmış altı yılında Batu'nun torunu Mengü Timur'un kendi adına para basmasıyla tamamen kopacaktı. Devletini yeni kuran Batu Han, ikinci Kıpçak Seferi sırasında büyük yarar sağlayan kardeşi Şeyban'a Gök ve Akorda arasındaki bölgeyi verdi ve böylece Altın Orda Devleti'nin üç ana parçası oluşmuş oldu. Aslında ne o dönemde yaşayanlar ne de hanların kendisi bu devlete Altın Orda diyordu. Onlara bu ismi çok sonradan Ruslar vermişti. Orda kelimesi hanın oturduğu çadır, ordugah gibi anlamlara geldiği gibi ordu ve yurt manasında da kullanılmıştır. Özbek Han'ın çadırının renginden kaynaklı Altın Orda ifadesi Ruslardan Avrupalılara Golden Horde olarak geçmiş, onlardan da bize Altın Orda şeklinde intikal etmiştir. O dönemde bu devletler Cuci Ulusu, Batu Ulusu, Berke Ulusu şeklinde hanların isimleriyle ilişkilendiriliyordu ya da çoğunlukla Deşti Kıpçak şeklinde anılıyordu. Evet, bu ülkeye hala toprakları yakılıp yıkılan, bölgeden göçe zorlanan ve hanlıkları yıkılan Kıpçak Türklerinin bozkırı deniyordu. Çünkü Türkler her şeye rağmen hala bölgenin ana unsuruydu. Ve bu ana unsur Altın Orda Devleti'ni kısa sürede bir Türk devletine çevirecekti. Cengiz Han zamanında oğullarına toprakları paylaştırırken Moğol boylarını da pay etmişti. Cuci ve Batu'nun payına düşen boylar da onunla bu bozkırlara gelmişti. Fakat hem sayıları çok azdı hem de bu göçün bir devamı gelmemişti. Bölgeye sadece bir kere ve çok az sayıda gelen Moğol boylarının bölgedeki Türkleri asimile etme şansı yoktu. Ve ibre tam tersine işleyince küçük Moğol toplulukları bir iki nesil gibi kısa bir süre içerisinde çoğunlukta olan Türklerin arasında eriyip gitti. Altın Orda Devleti'nin tüm insan rezervi, askerleri, diplomatları, yöneticileri Kıpçak Türkleri oluverdi. Çünkü devletin elindeki insan kaynağı oydu.
Aynı zamanda devletin resmi dilinin de Türkçe'ye dönüşmesi devleti tamamen Türkleştirdi. Sadece Hanlar Cengiz soyundan geliyordu. Ama onlar da tıpkı devletleri gibi Türkleşip ana dil olarak Türkçe konuşur olunca ve Türklerden öğrendikleri İslam dinini Berke ve Özbek Han'la seçince çember tamamen kapandı. Arap tarihçi El Ömer durumu şu şekilde anlatmaktadır. Bu devlet eskiden Kıpçakların yurduydu. Lakin Tatarlar tarafından istila edilince Kıpçaklar onlara tabi oldu. Sonra Tatarlar Kıpçaklarla karıştı. Toprak onların tabiat ve soylarına galip geldi. Ve Tatarlar tamamen Kıpçaklaştılar. Görüldüğü üzere toprak Türktü ve o toprağa ne atılırsa atılsın mahsulü yine Türk oluyordu.